Watch out!
Sıkma işte kardeşim, sıkma.
Bu ne sinir, bu ne öfke.
Önde.
Ay onda M yedi var, onu almam lazım.
Bana sıkıyor. Oo, Valek var bunda. Valek var. Duvara sıkıyor.
Oo.
Mehmet abime nasıl sıkarsın?
Sen milyar milyon Memo'ya nasıl sıkarsın?
Sen üç, üç milyar yedi yüz elli milyon sen milyar sen para çekmişsin.
I got supplies.
Sen bu parayı sen ne yaptın?
Var var, yeterli var kanka şu an.
Abla vereyim mi beş elli altı?
Ee, ablam ne kadar var sende? Teşekkür ederim.
yüz tane var.
Hatta bende daha iyi. yüz yirmiye on. Burada botçuk.
yirmi.
Bunda da sıkar vardı galiba.
Ne?
Bundan da mermi dızlarım. Tamam. Dipçik var bunda ayrıca.
Bahar abla da Bahar abla da alıştı hızlamaya.
Ya.
Burada bot var.
Bot var abla.
Burada da bot. Gelme. Abi. Yanımda botçuk var.
Oy dikey mi?
Nereden sıktı? He.
Burada bot var.
He o işte abi, o sıktı sandım ben de.
Marked a location.
Mükemmel. Memo.
Efendim abla.
Ay geliyor geliyor geliyor.
Şirketi kurdun mu paşam?
Daha kuramadık abla. Vergi, vergi levhamızı bekliyoruz.
Beni de C E O yapar mısın C E O?
Evet abla, ayıp ediyorsun.
Ben de özel itfaiye, Memo İtfaiyecileri şirketinin C E O'su olacağım. C E O'su.
S O.
Ee, şef gelmiş.
Şef mi?
Şefte mi C E O olacağım?
Şef hoş geldin. Günaydın. Hayır ben C E O olacağım. De şey iş değişikliğini burada konuşmasaydım keşke.
Ha.
<laughs> Öğrendi tüh. <laughs>
Eyvah.
Hadi bakayım. Aa buraya çıkılıyormuş.
Ben şirketi şefin üstüne yapacağım.
Şirketi şefin üstüne mi yapacağım?
Eyvah.
Buyur ablam.
Bir dakika abla.
Ne vereceğim?
Mehmet abi yapma yanarız.
Aşağıya mı düştü?
Şöyle.
Ha tamam, teşekkür ediyorum.
Heh.
Ben de sana normali vereyim, al.
Ay.
Ben de
Arkadaşlar bakın buraları tamam mı? Şuradan şuraya deniz getireceğim. Bak şuraya deniz getireceğim.
Marked a location.
Allah Allah.
Anlaştık mı? Sonra şuradan teleferik yaptıracağım. Buradan buraya ulaşım kolay olsun diye teleferik yaptıracağım.
Marked a location. Marked a location.
Ben buraya neden çıktım?
Abla belediye belediye başkanı aday mısın ya?
Ha, tamam, Elazığ Belediye Başkanlığı'na adayım.
Niçin çıktım?
Tamam mı? Buradan buraya teleferik. Her eve su getireceğim. Tamam Sıtkı. Tamam şey yapmayalım.
Bravo.
Çok da şey yapmayalım. <laughs>
I got supplies.
Sonra sıkıntıya gireceğiz ama.
Sonra sıkıntıya gireceğiz.
I got supplies.
Ne o? Neler oluyor hayatta? Sağ abla.
Aa gördüm gördüm şurada.
Watch out.
Geliyorum. Scope olan var mı peki?
üç var.
Yani güzel. Üçün varsa güle güle kullan.
Vereyim abla. Buyur abla.
Bot mu abla?
Bot bot onlar bot.
Abla kulüben.
Abi.
Diğerini öldürmüş değil mi?
Hı hı, aynen öldü abla diğeri. Kar doksan sekiz var bunda.
Tamam. Kar doksan sekiz mi? Onu alabilirim ben ya. Alan yoksa.
Şurada öndekinden al abla al al benim skopum, skopum yok onun.
Marked a location.
Yasin çok teşekkür ediyorum. Tolga teşekkür ediyorum.
Bunda. Karbonda.
Oy beş elli altı aldım.
Bunda da mı var?
Marked an enemy's death crate.
Şunda şunda.
Tolga, Emir teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar. Eyvallah. Bir beş on tane yedi altmış iki var mı?
Var benden.
Dur abla vereyim onu da.
Ee, şey hafif tutamak var. İsteyen var mı?
Var abla benden.
Tamam. Şu diğer arabayı alalım mı?
Olur. Sağda.
Araba?
Araba.
araba var.
Yedi benden o.
Durdular.
Abi yanıyorsunuz da adam.
Yapma be.
Allah.
Aa, abi çok açıktan gidiyorsun.
Allah'tan sıfır. Sisin içindeyim.
Tamam.
Geldim Memo sana, geldim ablacığım. Oy. Memo elden gidiyordu.
Burada çıksaydınız. sekiz x harcama abla.
Vallahi ha.
Ben ondan bir kit, boost, sağlık eşyası bir şey bakabilir miyim ya? Memo senin var mı
Kit yok.
Beş
Al kit vereyim ben sana.
kitin ablam?
Onda kit yok da abla ben vereyim.
I got supplies.
Tamam, sargı varmış, buldum. Arabamız nerede
sekiz vereceğim abla.
I need consumables.
kalmıştı?
Arkadaş. yedi altmış iki var mıydı bu adamda?
Şunu da al abla.
dört x bıraktım. yedi altmış iki mi?
dördü alırım.
Tamam tamam abla. Var var. Yeterli var bende.
Adamda pek sağlık eşyası yok.
Marked a location. Marked a vehicle.
Bandaj çıktı.
Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz.
Evet.
Alan. Oy, alan kapanıyor. Alan vuracak.
Evet.
Bir tane bu. Yok.
Ya.
Var da yani bu.
Bu arabayı kontrol etmek neden bu kadar zor?
Hızlandığında zor ya. Hemen hamle yapıyor.
Tepede sanki araba mı var? Drop var.
Nerede ablacığım? Info var mı?
This way to the play zone.
Şurada tepede. Araba var. Araba.
Araba gidiyor oraya. Oraya araba gidiyor.
Tepede.
This way to the play zone.
Önümüzde.
Tepede tamam.
Gördünüz değil mi?
Evet abla gördük gördük.
Ben körüm ya, göremiyorum tam.
Ben göremedim. Ben de körüm.
Bence onlar oyun alanına gidiyor.
Ha burada mı durmuşlar?
Araba nereye gitti ki abla?
Orada iki tane drop var. Oraya bir uğrayalım ya.
Canım.
Atlayın.
Belki bir kask yelek çözebiliriz oradan.
Almışlar.
Ay şunu da drop sandım
Ne?
Adam da almış.
ben ya. Var, onu da drop sandım.
Hiçbir şey yok.
Tamam.
Mermi var sadece. Bunda da bir şey yok.
I need consumables.
A V M almış büyük ihtimalle.
Hı.
Adam var, adam var abla, adam var.
Gördüm.
Marked a location.
Aşağısında da adam var.
Üstümüzde de adam var abla.
Aşağısı nerede?
Şey.
Abla gördüm şurada abla, şurada.
O yuvar, yuvarlağın
Şurada bize
Marked a
altında.
bakıyor. İki kişiler.
location.
İki kişiler.
Soldan da sıkıyorlar.
Yapma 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 be.
Oraya gösterme, oraya gösterme. Bu tarafa bakıyoruz.
Tamam ben tutuyorum diğeri.
Tamam.
Burada mı Memo?
Gel bana.
Abla şurada hemen
Aşağıdaki benzinlik
Watch out!
merdivenlerinde.
bidonundalar.
Nasıl ölmezsin ya?
Bizi görmüyorlar değil mi? Gösterme şu alt tarafa.
Tamam.
Aşağı.
Tamam. Ee, bir, bir kişi kaldı orada.
Bitti mi?
Hayır hayır. Orada bir kişi kaldı. Ay bombam da yok.
Bitmedi mi? Gel abla vereyim sana bombayı. Geliyorum yanına.
Adamsın.
Bitti.
Tamam. Arka tarafa bakalım şimdi.
Arka tarafımız var şimdi. Şuradan bir kit al, ay boost alsam abla. Boostum hiç yok.
Birisi benle olsun. Arkaya bakacağım.
Abla geleceğim hemen şimdi. Hemen geleceğim.
Geliyorum.
Ben de geliyorum hemen.
Abla ben iki kişi diye gördüm.
Arkadakiler neredeydi ablacığım?
Fazla.
Hangarlarda mı?
Ee, bir tanesi bir dakika. Unuttum ya. Ha, şuralarda bir yerdeydi abla. İki kişi şuradaydı.
Marked a location.
Ben baktım da oralardaydı.
<clears throat>
Hmm.
İki kişi miydi kanka?
Alan dışındayız şu anda.
Evet abi iki kişi diye gördüm ben.
Ben burada iki kişiyi baydım ya. Şey bitirdim ya.
Hayır ablam şey
Hayır hayır
Onlar onlar
Memo.
arkadan da var.
olabilir.
Arka.
Başka yere bakıyoruz biz.
Ha anladım tamam.
Araba geldi.
Alan geldi.
Araba geldi.
Yok yok ben ben benim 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 benim.
Memo o da.
He.
Buradan atlarsa.
Aşağı inmemiz lazım çünkü alan geldi.
Gördüm abla, adamları gördüm. Haktan gözüküyor.
Bu.
Evin arkasında da.
This way to the play zone.
Oradan nasıl
Hile bunlar.
Nereden vurdu beni?
sıkıyorsun ya? Oradan nasıl sıkıyorsun?
Hile bunlar.
Abla hile
Aynen eğimi kaydı.
Abla
hile.
Eğimi kaydı.
Ev arkası.
Amy kayını.
Eğimi kaydı.
Amy kayıyor.
Eğimi kaydı.
Ev arkası, ev arkası. Ev arkası.
Abi eksi yiyecek miyiz
Tamam tamam kardeşim.
Öldü.
ya? Eksi yiyecek miyiz?
Yemeyiz büyük ihtimal abla.
Kaçıncı alan? Diyemezsin.
Abla ben baktan gözüktü de ev arkası diye
Kaç.
Abla kaçalım mı?
gördüm ikisini de.
Kaçabiliriz.
Nasıl kaçacağız?
Soldayım ara.
Araba var ya.
Tamam kaçalım.
Ben ben sol taraftayım.
Sütlü geldin mi?
Ben soldayım abla. Onlar beni Görmüyor. Bu taraftan gelirseniz.
Kanka o taraftan gelme şansımız yok. O adamlar bizi görür ki
Oy
Tamam ben
orada.
alana bak.
buradan kaçıyorum o zaman.
Alan da çok kötü.
Tamam ben kaçıyorum, siz kaçın. Ben şuradan araba bulur kaçarım abi.
Abla basıyorum artık, yapacak bir şey yok.
Ben kaçın siz.
Bas ablam.
Beni salın. Ben de buradan araba bulmaya çalışıyorum.
Ya nasıl öldüm?
Çok açıktaydın ama.
Açıkta de kanka onu düşür, düşürdükten sonra direkt bana kafa attı zaten.
Ama nasıl gördü? Aynen. Tamam anne.
Evet evet bana da geldi. Düşün bak onu düşürdükten sonra sana bana ee, şey demeç yedik.
Hı.
Windy iki hoş geldin. Teşekkür ediyorum takibin için. Ama adamların önüne doğru gitmiyoruz değil mi?
Yok abla arkasından gidiyor şu an.
Bir tane köfteci buldum, onunla kaçacağım ben. Kaçabilirsem.
Kasıyor.
Evet biraz.
Ay önümüzdeler.
Eyvah. Ben çok uzağım size. Gelmeye çalışıyorum.
Bir bakalım bir abla şuradan bir.
Yok.
Ay.
Sen ciddi misin ya?
Gördüm adamı.
Vurdum.
Nerede?
Watch out!
Hangarlarda abla.
Body yedi benden de. Allah'ım çok kasıyor. Çok kasıyor telefonum. Bir dakika telefonum çok kasıyor. Telefon. Ay arkaya da drop düştü.
Hangarın neresinde abi?
Kanka gel gel sen buraya gel gel gitme gitme gel gel buraya gel.
Gitmedim bir yere ya. Burada aç görüşüm varsa indireyim diyecektim.
Bana ş- yok kanka arkalara doğru kaçtı da.
Şu arkadaki
Geliyor.
Ee, benim beş elli altı da yok ondan diyorum.
beş elli altı ben vereyim ablacığım sana da. Şu drop'u çözme ihtimalim var mı? Ay yok, çok açıkta onlara.
Ben vurdum bir birine de.
Al abi. Vallahi ben orada çok
E,
Abi alana gitmemiz lazım.
sıkıntı geldim ha.
Arabayı alıp gelebilir misiniz?
evet.
Ha, araba buradaymış.
Araba nerede?
Sıtkı e, benzini çok az onun.
Ben. Abi ben de köfteciyle geldim de çok açıkta kaldı o.
Tamam tamam kanka tamam.
Alana gitmemiz lazım.
Abla koşalım mı arabayla mı?
Gel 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 gel. Biraz var.
Geldim. Lazer attık ya. Gel.
Eğer onları alanda yakalarsak güzel olacak.
Nvidia'ya geçti.
Şu drop'u çözme şansım var mı ya?
Onlar en soldaydı. Çözemezsin abla, çok açıkta.
Bas abla, bas abla, bas abla, bas abla, bas abla, bas abla.
Oo.
Kaldık ya.
Yok. Yok kaçarız da.
Abi baksana nasıl sıkıyor.
Ay burada.
Tamam tamam tamam. Kurtardık kurtardık kurtardık.
Ha tamam tamam.
Kurtardık. Sağlık eşyası var mı? beş elli altı kimin yoktu?
Tepe var.
Ay arkadan sıkıyor, arkadan sıkıyor, arkadan
Arka
Sen ne diyorsun
sıkıyor.
geldi abla ya.
ya?
Ya böyle bir şans yok ya.
Ya bu adam bize sıkmıyor, oraya mı sıkıyor ya?
Lan kendi kendine sıkma ya. Mehmet abi kavurmasın.
Cover'ım kanka.
beş elli altı bitti kendi kendine.
Siz alan dışısınız. Şimdi ne yapacaksınız? Tamam gel. Öyle ineceksin. Oha bu beni nereden biliyor?
Nereden iniyor?
Baksana beni biliyor. Bana fokus şu anda. Kardeşim alan dışısın, göstermeyeceğim.
Abla sis var ya.
Hı hı. Hayır hayır ben sizden uzağım, farkındaysan adam bile
Kafa yedi, kafa yedi, kafa yedi.
Ay kafayı da gör, ben de gördüm. Kanka bırak, bırak.
Kafa yedi.
Gelecek onu, mecburen gelecek.
Hadi hadi ne? Helal.
öldü.
Ay.
Helal be abla.
Zaten canı yoktu.
Öldü.
Abla hemen lootlayalım mı onu?
Çok ince. Ablam alan geliyor ama.
beş elli altı almam lazım.
Hadi lootlayıp da gelin.
Kanka çabuk.
on mermim var.
Sıtkı çabuk. Eğer çok da yaklaşırsa alan geri kaçarız.
Aynen.
Lütfen alan bize
Sağlık
on dört.
Pusu
oyna.
eşyası yok değil mi abla senin?
kurmuşlar. Dikkatli ol.
Alan lütfen bize oyna lütfen. Ben bakıyorum bu tarafa
Vermez.
Abla senin sağlık.
da.
Sağlık eşyan ne durumda?
Abi beş elli altı var orada, al. Var var, altmış altı tane daha var orada. Ben yüz otuz beş tane aldım. Oyun dondu.
Abla şu anda üç vs üç mü?
Efendim?
dört, aynen üç vs üç şu an.
Aynen.
Ha, tamam.
Ve sıkıntılarla ya alan bakar mısınız ya? Biz nasıl kazanalım ya? Bana boost var mı?
Boost verebilirim, kit verebilirim.
Abla boost var var var.
Verebilirim, gel bir dakika.
Her şey dızıldı şu an.
Mermi buldunuz mu siz? Mermi buldunuz mu?
Az var bende. yüz otuz var, vereyim mi?
Bende de
Yok yok e, yoksa
Şunu da vereyim abi.
seksen dört var.
yoksa ben vereyim diyecektim.
Ay dızladım pardon.
Yok yüz, yüz otuz var bende.
Abla.
Verebilirim yani. altmış tane.
E, boostlarınızı fullleyin, alana koşacağız artık yani yapacak bir şey yok.
Abla gel. Gel kit vereyim bir de sana ben.
Kitim var.
Ben verdim.
Al abla. Var mı?
Kitim var, kitim var.
Tamam. O, o adamlar da bizi bekliyordur.
Sağlı koşalım ha.
O adamlar bizi bekliyor abi.
Aa, adamlar tepede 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 tepede.
Alan dışı mı?
Ş- şurada. Ay bu başka birisi daha sıkıyor bana.
Marked a location.
Kim sıkıyor ya? Allah'ım delireceğim ya.
Oo, nasıl bir ya?
Birisi yedi. Gel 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 gel. Abi göstermeden alana gidecektik ya.
Nereden sıkıyor bana ya?
Alana gidecektik.
Bir baygın yapıp almak etmiyorsunuz.
Abla direkt
Bir tanesi body yedi benden onların da.
E nereden görüyorum minili ya?
Çok sıkıntılı sıkıyor ya.
Beni öldüren buydu zaten.
İşte tamam aynen buydu zaten onu sen ölen.
Baksana.
Allah hile gibi ya.
Birisi baygın, birisi baygın.
Oy.
Çok iyisin.
Birisi baygın.
Bravo.
Tamam diğer baygın.
Öbürkünü de kapattım ben. Öbürkünü de kapattım ben.
Tamam. İlerliyoruz abi. Yapacak bir şey yok yani. Tek şansımız. Bu baygınla alana girmemiz lazım.
Aynen öyle.
Minili mi baygın peki? Yok.
Ya önümüz çok açık.
Ay. Deli gibi
Ve, ve
Nerede ya?
sıkıyor adam.
çok avantajlılar.
Sağdaki daha daha iyi.
Ya kardeşim sen nasıl sıkıyorsun be?
Kayada abi, kayada abi.
Kanka biliyorum kafa attım ben zaten. Ay.
Alanı yine onlara verdi.
Sıtkı bekle, Sıtkı bekle. Sıtkı bekle. Geldim. Bomban var mı sütlü? Sütlü bomban var mı?
Var abla, atıyorum.
Adamlara at, adamlara.
Tamam.
Gördüm adamı.
Adamı gördüm de.
Abi oraya bomba geldi abi.
Ben sis attım, ben sis attım, ben sis attım.
Bunlar alan dışı mı acaba?
A- alan bizde, alan bizde, bizim tarafta, bu taraf.
Ver bir kafanı bir daha.
Ah, bomba olacaktı var ya. Bunlar alan dışı mı? Sağdan önlerini keselim, alana girmesinler.
Adam burada, adam burada.
Gördüm.
Nerede?
Kayada.
Kaya arkası.
Tamam. O tamam. Helal. Helal. Son bir. Son bir.
Çok güzel.
Son bir. Son bir.
Hadi canım.
Hadi bakayım.
Çok
Bravo, bravo, bravo,
Hadi
iyisin be
bravo.
bakayım.
abla.
Helal, helal, helal.
Hadi bakayım. İşte bu.
Çok iyisin.
İşte bu. Uh!